Ebu Cehil dediğimiz asıl adı Ömer bin Hişam. Ebu Cehil malum bir sıfat, bir künye. Cehaletin babası demek. Ebu, baba anlamına geliyor. Ebu Cehil, cehaletin babası. O zaman Mekke tek başına bir şehir olarak devlet, şehir devleti diyorlar buna. Şimdi site devleti. Nasıl ki şimdi Kuveyt var, hepinizin bildiği Kuveyt. Tek şehir, tek devlet. Yani devlet ama bir tek şehir. Şehir ama devlet. Bunlara site devlet diyorlar. O zaman da Mekke tek bir şehir ama aynı zamanda da tek bir devlet. Devletin başında devlet başkanı sıfatıyla Ebu Cehil var. Orayı yönetiyor. Nasıl yönetiyor? Bir sistem kurmuş. Her ülkenin, her devletin diyelim bir sistemi var. Ancak dikkat etmek lazım, devleti sisteme karıştırmamak lazım. Devlet ayrı şey, sistem ayrı şeydir. Devlet devam eder fakat sistem değişir. Veya rejim diyelim. Rejim, sistem, yönetim şekli. Devleti bir adamın bedenine benzetebilirsiniz. Beden olmazsa insan olmaz. Beden, vücut, iskelet, çatı olacak. Devleti bir insanın bedenine benzetin, sistemi veya rejimi de o insanın sırtına giydiği elbiseye benzetin. Elbise eskir mi eskimez mi? Eskir, değiştirirsin. Sistem de bozulur mu bozulmaz mı? Bozulur, değiştirirsin. Sisteme karşı gelmek mümkündür, devlete karşı gelmek mümkün değildir. Devlete karşı olunmaz, devlete karşı çıkılmaz. Ya neye karşı çıkılır siz söyleyin? Sisteme karşı çıkılır. Devletsiz bir saniye kalamazsınız. Devlet olmadan bir dakika olunmaz. Müslümanlar devlete karşı değildir. Hiçbir Müslüman devlete karşı değildir. Devletin yanlış olan sistemine, rejimine karşıdır. Bunu çok iyi anlamak lazım. Rejime karşı gelmek, devlete karşı gelmek değildir. Sistemi soruşturmak, sistemi eleştirmek, sistemi konuşmak, devlet aleyhinde olmak demek değildir. Bunu mahsus yapıyorlar. Bunu Müslümanları korkutmak, ürkütmek, yok etmek için bunu koz olarak kullanıyorlar. Sistemin yanlışlarını söylemek, rejimin çıkmazını söylemek, devlet aleyhinde olmak anlamına gelmemesi lazım.
Çünkü elbise gibidir, eskir, daralır, küçülür. İnsan genişler, elbise dar gelir. O el, insan genişledi diye insanı öldüremezsin. Ne yapman lazım? Elbiseyi değiştirmen lazım. Rejimle devleti karıştırmamak lazım. Hiçbir Müslüman devlet düşmanı değildir. Çünkü devleti Allah-u Teala emrediyor. Devletin sistemi yanlış olur, rejimi yanlış olur, yönetimi yanlış olur, biçim yanlışlığı vardır.